Merhaba, PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası paragrafta Yardımcı Düşünceler yedinci testte hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemektedir? A. Olayın ne zaman olduğundan, ne zaman. B. Olayın nerede olduğundan, nerede. C. Olayda kimler olduğundan, kimler. D. Olayın detaylarının neler olduğundan, detaylar. E. Olayın yazarı nasıl etkilediğinden, etkisi ne? Vakit ikindiyi geçmişti. Olay ne zaman olmuş? İkindiyi geçtikten sonra olmuş. Hoca kollarını sıvayıp abdest almaya hazırlanıyordu. İlerideki hızarcılar biçtikleri ceviz kütüğünün arkasında namaza durmuşlardı. Aslında burada olayın nerede olduğu ile ilgili özel bir yer var. Ceviz kütüğünün arkası olayın olduğu yer diyebiliriz ama yine de biz parçanın geneline bakalım. Sur duvarlarının üstünde jandarmalar nöbet değiştiriyorlardı. Limandaki geminin vinç sesleri, denizde gidip gelen motorların gürültüsü kafamın uzak yerlerinde uğuldayıp duruyordu. Burada olayın detaylarından bahsedilmiş. Arka tarafımdaki demir parmaklıklı kapı gıcırdadı. Başımı çevirince Hopalı gardiyan Ali Faik'le beraber katil Osman'ın avluya girdiklerini gördüm. Burada olayda kimler var? Ali Faik ve katil Osman varmış ve gardiyan nerede olur? Hapishanede olur. O halde bu olay nerede geçiyor? Hapishanede geçiyor. Fakat olayın yazarı nasıl etkilediğine dair herhangi bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla doğru seçenek E. İkinci soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Tımar dışında diğer ahır işlerini yapabildiği, sadece tımar yapabiliyor. B. Tımar başladığında atın güzel tepki verdiği, güzel tepki vermek. C. At huysuzlaşınca Dada Ruh'un ata vurduğu, ata vurması Dada Ruh'un. D. Tımarı diğer hayvanların da sevdiği, tımarı diğer hayvanların sevmesi. E. Tımarın keyifli olduğunu düşündüğü, keyifli olduğunu düşünmesi. At ahır işlerinde yalnız tımarı beceremiyordum. Bu cümleden ne çıkıyor? Demek ki tımar dışındaki işleri yapabiliyor. Boyum atın karnına bile varmıyordu. Oysa en eğlenceli şey buydu. Demek ki tımarın eğlenceli olduğunu düşünüyor. Sanki kaşağının düzenli tıkırtısı Tosun'un da hoşuna gidiyor. Kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu. Demek ki tımar başlayınca at güzel tepki vermiş. Tam tımar bitmeye yakın huysuzlanır. O zaman Dada Ruh höt diye sağrısına bir tokat indirir. Sonra da öteki atları tımara başlardı. At huysuzlanınca Dada Ruh ata vuruyormuş. Buna da ulaşabiliyoruz. Fakat tımarı diğer hayvanların sevip sevmediğiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiştir bize. Bu yüzden D seçeneğindeki yargı bu parçadan çıkarılamaz.
Üçüncü soru. Bu parçadan yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisine varılamaz? A. Köpeğin aniden hastalanıp yeme içmeden kesilmesi. Köpeğin aniden hastalanması. B. Rose'un sosyal yaşamı sevmediği. Rose'un sosyal yaşamı sevmemesi. C. Rose'un Koton'u çok sevdiği. Rose'un Koton'u sevmesi. D. Rose'un hastalık düzeyinde temizliğe düşkün olması. Çok fazla temizlik yapması. E. Köpeğin günde üç kez banyo yapması. üç kez banyo. Rose gerçekten hiç sokağı gezmeyi sevmiyordu. O zaman sosyal yaşamı çok sevmiyor. Sabahtan akşama kadar evin işleriyle uğraşıyor. Durmak, dinlenmek bilmez bir hırsla her tarafı, her şeyi yıkıyordu. Temizlik merakını adeta delilik derecesine getirmişti. Evet, burada Rose'un çok fazla hastalık düzeyinde temizliğe düşkün olmasına değinilmiş. O, ben, köpeğim üçümüz de günde üç defa banyo ediyorduk. Demek ki köpek günde üç kez banyo yapıyormuş. Geceleri Paris kahvesine veya sinemaya giderdik. Dönüşte Rose yorgun argın ayakkabılarımızın altını çamaşır sulu suyla siler, Koton'un ayaklarını yıkamakla kalmaz, bazı geceler pirelendiğini düşünerek zavallı hayvancağızı tepeden tırnağa kadar gıcır gıcır sabunlardı. Fakat mutluluklar rüyadan başka bir şey midir? Benim mutluluğum da çok sürmedi. Acı bir kederle uyandım. Koton fena halde hastalandı. Yemiyor, içmiyor, oynamıyor, daima yatıyor, zayıflıyor, eriyordu. Demek ki Koton bir anda hastalanıp yemeden içmeden kesilmiş. A seçeneğindeki yargıya da değinilmiş fakat Rose'un Koton'u sevip sevmediğine dair bir bilgi verilmemiş bu parçada. Dolayısıyla C seçeneğinde verilen yargıya varılamaz. Dördüncü soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Yegoriç'in sobanın önüne çömeldiğinden sobanın önü. B. Yegoriç'in durmadan öksürdüğünden öksürme. C. Yegoriç'in bir önceki gece alkol aldığına alkol. D. Yalnız çocukların en büyüğünün çayı bardaktan içtiğini, en büyük kişi çayı bardaktan içer. E. Havanın aydınlık olduğuna aydınlık hava. Şu sahneyi gözünüzün önüne getirin. Kasvetli bir Petersburg sabahı. Hava nasılmış? Kasvetliymiş. Hava aydınlık değilmiş. Ama E'de diyor ki hava aydınlık. E'nin altını çizelim. Belli ki E değil. Ama yine de metni okuyup hemen şıklardan elemelerimizi yapalım. Kirli pencerelerden içeri bakıyor. Sobanın yanında ihtiyar nine çocukların çaylarını dolduruyor. Yalnız çocukların en büyüğü olan Vasya bardaktan içiyor. Diğerlerinin çayları çay tabaklarına doldurulurmuş. Evet, yalnız çocukların en büyüğünün çayı bardaktan içtiğine de değinilmiş. Yegoriç sobanın önüne çömelmiş, bir demir parçasını ateşe sokuyor. Yegoriç sobanın önüne çömelmiş, doğrudur.
Bir evvelki akşamdan kalan sarhoşluğunun henüz geçmemiş olduğu, önüne yıkılan başından ve mahmur gözlerinden belli. Bu cümlelerden de önceki gün alkol aldığını anlıyoruz. C de gitti. Durmadan iç geçirip kendi kendine bir şeylerden şikayetleniyor ve kötü kötü de öksürüyor. Yegor için durmadan öksürdüğüne de değinilmiş. Fakat havanın aydınlık olduğuna değinilmemiş, aksine hava kasvetli. Dolayısıyla doğru seçenek E. Beşinci soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Hasan'ın neler söylediği ne söylemiş? B. Daima sessiz kalmayı tercih ettiği, daima sessiz. C. Portakal bahçelerine daldığı portakal bahçesi. D. Çiçek açmış ıslak bahçelerin kalmadığı, bahçelerin kalmaması. E. Boğazının düğümlendi, boğazın düğümlenmesi. Hasan köşeye büzüldü. Bir şeyler soran olsa da susuyordu. Yanakları pençe pençe, al al olarak susuyordu. Demek ki Hasan daima sessiz kalmış. Portakal bahçelerine dalmış. Buradan C seçeneği de gidiyor. Göğsünde bir katılık, gırtlağında lokmasını yutamamış gibi bir sert düğüm daima susuyordu. O zaman buradan boğazının düğümlendiğini anlıyoruz. Fakat, fakat hem çiçek açmış hem yemişlerle donanmış güzel ıslak bahçeler de kendi. Buradan çiçek açmış ıslak bahçelerin kalmadığını anlıyoruz. Zeytinlikler de seyrekleşti. Metinde Hasan'ın konuştuğuna dair bir bilgi yok. Hasan'ın neler söylediğine dair bir bilgi yok. Dolayısıyla A seçeneğine ulaşamıyoruz. Cevabımız A. Altıncı soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemektedir? A. Geceleri uyuyamamasından ve ıstırapla etrafı izlemesinden uyku sorunu. B. Geceleri nehir gürültüsünün kendisini rahatsız etmesinden, nehir gürültüsünün rahatsız etmesi. C. Yolda yürüyen halkın giyinme biçiminden giyinme. D. Çaba gösterilmeden tevekkül edilmesinden rahatsız olduğundan, çaba göstermeksizin tevekkül etme. E. Şarkta yaşayan azimsiz insanlardan azimsiz insanlar. Kalbim bunları düşüne düşüne dimağımda ateşlenen kanımdan yanmaya başlardı. Geceleri uykusuz kalır ve bu ıstırapla balkona çıkar, aşağıda yönünü kestiremeyen bir nehir gürültüsüyle akıp giden ahaliye dalardım. Geceleri uykusuz kalırmış ve ıstırapla etrafı seyredermiş. A gitti. Çoğunluğunu hep şapkalılar, yabancılar teşkil ederdi. Ara sıra sanki parlak ve medeni esirliklerinin dehşetini duymuş gibi neşesiz ve dalgın geçen tek tük sarıklı ve entarili yerlilere bakarak, evet burada duralım ve hemen C seçeneğini de eleyelim çünkü yolda yürüyen halkın giyinme biçimine de değinmiş. Şarkın hakkını istemeyen, hakkı için mücadele etmeye azimsiz ruhuna çok kızar. Evet, burada azimsiz insanlar var, azimsiz ruhlar var. E seçeneği de gitti.
Şarkta yaşayan bu miskin, tevekkülün granitten ağırlığını kendi omuzlarımda, kendi tembel başımda hisseder gibi olurdum. Burada insanlar çaba göstermeden tevekkül ediyor. Dolayısıyla, dolayısıyla şu son cümlelerden biz D seçeneğini ve E seçeneğini çıkartabiliriz. Fakat geceleri nehir gürültüsünün kendisini rahatsız etmesinden bahsetmemiş yazar ve bizim cevabımız B.